Merhaba arkadaşlar, selam. Ee, şimdi bugün havaalanındayız ve bugün tatile gidiyorum Malaga'ya. Ee, Malaga'yı bilmeyenler için İspanya'da bir yer. Ee, İspanya'nın güneyine gideceğim, Allah izin verirse. Ee, şimdi uçağa kapıya yanaştık, bekliyoruz. Çok fazla çekim yapmak istemiyorum. Ee, zaten çok insan da var, onları da çekmek istemiyorum. O yüzden böyle çekeceğim. Ee, havaalanında bekliyoruz işte, uçak e, uçak biraz rötar yaptı. Şansımıza yapacak bir şey yok artık. Mecbur bekleyeceğiz. Ee, Schengen vizesi almanız gerekiyor e, arkadaşlar e, Malaga'ya gitmeniz için. Ee, ha bu arada bir seri başlatacağım. Malaga'ya tatile gidiyorum diye. Onların hepsini bir video bir e, şeye sığdırabilir miyim bilmiyorum ama öyle e, şey yapacağız. E, şimdi bekliyoruz. E, etrafta insanlar geçiyor, o yüzden kısıtlı bir çekimim var. E, başka söyleyeceğim. Başka bir şey bir şey söylemeyeceğim işte, uçağı bekliyoruz. Şu an başka bir körüye, şu an bu körüye aslında e, başka bir uçak yanaştı. Şimdi e, uçak gittikten sonra bizim uçağımız gelecek işte falan filan. Pasapso. Saat şu an arkadaşlar beşi çeyrek geçiyor. Yani saat yediye kadar beklemem lazım. Saat yedi, e, yedide hareket edeceğiz. Allah izin verirse. Uçaktan da biraz korkuyorum, o yüzden e, tırsıyorum biraz. E, iyi, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Malaga'ya indiğimiz zaman tekrar bir video çekeceğim. Bay bay.